Merhaba, bugün size harika iki pelikandan bahsetmek istiyorum. Bir tanesini biliyoruz, 2019 rengi Gold Marble. Diğeri ise 2020 rengi, çok bekleniyordu. Artık geldi stoklarımıza. M200 Pastel Green harika bir yeşile sahip. Çok güzel beyaz, altın, o kadar uyumlu ve şık duruyor ki hayran kaldım gerçekten. Yine Pelikan'ın klasik şeffaf bölümü, istediğimiz renk mürekkebi burada görüntüleyebiliyoruz. Bir pelikan tabii ki her zamanki gibi çok zarif ve şık duruyor. Çelik altın kaplama bir uca sahip. Bold, medium, fine, extra fine olarak tercih edebiliyoruz. Piston mekanizmalı, Pelikan'ın Special Edition bir ürünü. Tek sefer üretiliyor ve sonrasında bitiyor. Harika bir kılıfla birlikte geliyor. Gerçekten muhteşem.